ThePlayerSteam'den herkese merhaba. Ben Alkadras.
Ben de ben de Emin.
Ne?
<laughs>
Yeee!
Yey. Oh.
Salak haha. Herkese tekrardan merhaba. Ben Burak. Diğer adımla Alkadras.
Ben de Emin.
Yeni skinimle karşınızdayım.
Benim de yeni skinim var.
Evet, Emin'in de yeni skini var. Çok affedersiniz, şu anda mouse oynatamıyorum.
Bakın bakın.
Zamanı ayarlıyorum çünkü. Ee, Emin gitme bir yere, hadi odun bulak. İnek inek öldürsen şimdilik. Ben ineği çiçekle dalacağım. Aa! İnek! İneğe kritik attım lan. İnek!
İnek benim, ver etini de ver.
Bana ne? Ben öldürdüm.
Ya ver.
Tamam veririm, gel hadi ağaç kesek. Kanka üstten aşağı doğru ağaç kesen ilk kişi benim sanırım. Evet, yeni bir seriyle birlikteyiz sizlerle. Onu söylemeyi unuttuk. Serim, önceki serimiz gitti çünkü bildiğiniz üzere Minecraft full version çıktı. Ee, şimdi onu da öyle diğer türlü oynamak olmaz. Sen neredesin bu arada Emin?
İlerideyim ben.
Nerede? İler ne kadar ileride?
Sol, soluna bak, soluna bak, soluna bak.
Sağ!
Gördün mü beni?
Çanağa yardım oğlum ben.
Soluna bak.
Ha gördüm.
Bak gördüm.
Çanağa yardım diyorum. Sen soluna bak diyorsun hala ya. Ben bir tane,
Bir saniye, ben bir şey gördüm de.
ben biraz crafting'den şey yapıyorum. Evet.
Yaptım ben gel.
Yaptım mı crafting? Ay. Gel bir mağaranın içine yapak evi istersen. Evet arkadaş. Niye aga? Şey boşu boşuna vurdun.
Hayır.
Bana bir tane pickaxe
Ha şimdilik. Al al. Al. Şşt.
ver, pickaxe.
Şimdilik dağın içini oy da. Ben bir şey gördüm de onu almaya gidiyorum.
Şimdilik işte ileriki ileriki bölümlerde tekrardan yap şey yaparız.
Tam malzeme bolluğumuz olsun.
Hem evin içinden belki cave'e ineriz arkadaşlar. Bu arada Emin, bu seride ben diyorum ki hiç bu malzeme benim, sen kullanma yapmayalım. Herkes Emin bu seride herkes birbirinin malzemesini kullansın, tamam mı?
Ne? Hmm.
Sen nereye gitmeye çalışıyorsun şu anda?
Bir saniye.
Of, ben çok pis acıkmışım lan. Yiyeceğim. Uy, yeni yeme yeme yeni yem. Ay, anladınız arkadaşlar siz onu. Yeni yemek yeme animas sesi çok berbat olmuş. Aynı Ghast'lerin sesi gibi. Bu arada biz şu anda tamamıyla Minecraft'a bağlıyız. Minecraft ve S dörde. Aa, ben bir tane kılıç yapacağım şimdi arkadaşlar. Hem gör.
Ben kömür buldum.
Tamam, sen bul, ben burada yukarıda sana da yapayım mı Emin?
Ne?
Kılıç.
Yap.
Tamam, iki tane kılıç yaptım o zaman ben. Ben burada inek öldüreceğim biraz arkadaşlar.
Allah.
Hem bunlardan armor yapacağız hem de etlerini yiyeceğiz.
Bir mod yükledik.
Sen yükledin, ben Forge Update yaptığım için şu anda bende yok. Aa, ben şu ben kapatayım.
Ha. Niye?
Pardon.
Niye Forge update yaptın?
Ben bir nokta sekiz nokta bire geçtim ya, yükledim.
Hı.
Emin bir tane furnace yap çabuk.
Gel yanıma.
Neredesin?
Oh oh oh. Bir kömür düşürdüm bir yere ama bilmiyorum.
Emin bak şimdi altımı kazacağım, boşluğu bana söyle.
Sen nerede? Sağına geç. Sağına git. Sağına git sağına. Sağına diyor. Ha.
Aa bak burada hazır kazılmış yer var.
Ben kazdım orayı.
Gelsene yukarı.
Tamam, orada evi mi yapalım?
Ya şimdi bir gecelik için şey yapalım, barınak.
Tamam. İyi, bir daha mı oraya çıkacağım? Ben de on dört tane cobblestone var.
Ben şimdi bir furnace'ın peşindeyim valla.
Bende var, yapacağım.
Aa, ben crafting'i yukarıda unuttum. Tüh.
Tamam, bende var, bende var. Gel.
Koysana şuraya. Dur ben furnace yapacağım.
Kodum oraya.
Sen yapma.
Bende şey var.
Bende de var, sen yapma.
Kömür var. Kömür var bende.
Tamam bekle. Yaptım ben furnace.
Tamam.
Gel at alta şeyi.
Ne?
Ee, kömürü.
Bekle.
Ben biraz daha avlanacağım. Bana ekmek, yemek lazım biraz.
Tamam, ben evi büyütürüm.
Hadi hadi hadi. Hmm.
O ağaç kessene.
Emin ben avlanacağım.
Oha lan.
Aa! Sen buraya yol açmıştın. Nerede o yol? Öf, şimdi ben yukarı çıkacağım. Ops. Gidiyorduk gömütüye.
Ne yapıyorsun oğlum ya? İyi misin bak?
Ben yukarı çıkıyorum oğlum. Şey yapacağım ya ben. Avlanacağım ya biraz. Silahların hepsini sen yiyip bitirme. Uf, fena. Buranın manzara fena kanka, çok güzel. Gelip görmelisin. Uf, akşam oluyor Emin. Sen oraya bir kapı yap bence.
Ah düştüm ya.
Kanka yalnız ben öküz gibi inek öldürüyorum. E bunlar tekrardan ne kadar süreyle spamlanıyordu?
Anlanır onlar. Boş ver.
Aşağı geliyorum. Kaçıl, dikkat aman diyeyim. Ben aldım şu beş taneyi. Tamam. Koydum geriye birkaç tane. Sana bir tane cape yapıyorum, tamam.
Ne?
Al.
Ne? Ha, aldım.
Daha ilk günden armor yapıyoruz lan. Ben level ikiyim bu arada. Arkadaşlar bir de biz bu seride inşallah şöyle muhtemelen yirmi yirmi beşinci bölümde falan D N'de gitmeyi düşünüyoruz. Normal survival ama.
Ha.
Kesinlikle creative kullanmayacağız bu sefer. Zaten öncekinde de kullanmamıştık.
Önce bayağı bir gelişmemiz lazım.
Evet. Obsidian falan bulacağız, geliştireceğiz, level kasacağız. Bu arada sen stone pickaxe yapmışsın kanka, hayırlı olsun.
Al, bende de var. Bir tane daha var.
Ve ben onu sonra kullan. Aa, ben sana wooden sword'u vereyim.
Senin wooden şeyin bitti mi?
Bu yok bende.
Şey yok. Wooden pickaxe. Ha.
Pickaxe mi?
Bit bitene kadar kullansana kanka, malzeme az bak.
Bitmedi. Kırılacak zaten.
Bırak kırılsın. Bu arada yeni kırılma sesleri eklenmiş oyuna. Ben daha pek duyamadım. Emin duymuş. Ama muhtemelen bu bölümde tek yine duyacağız kırılma seslerini. Çünkü gördüğünüz üzere pickaxe.
Bir de yemek sesi.
Evet, yemek sesini gösterdim arkadaşlara. Yemek yedim çünkü. İki defa.
Chest var daha.
Chest'e ortak yapalım, tamam mı? Fazladan gerekmez. Olur mu?
Fark etmez.
Evet, kırılacak.
Ah.
Aa, kırılmadı.
Kırıldı benim.
Evet, benimki de kırıldı. Allah.
Da torç bitti.
Yemek at lan şunun içine.
Dur. Torç yapayım hemen.
Ya torç yapma, boş ver torcu. Ee, <laughs> çok saçma şeyler deniyorum şu anda. Ben şu içindeki kolları aldım, tamam.
Torç mu yapmayayım? Hı.
Ben de yapıyorum torç biraz.
Yapma.
sekiz, sekiz tane yaptım işte ya.
Gerek yok. Malzeme niye alacaksın?
Of, süre yine bitti.
Sen kendi bölgende var
Süre yine bitti. Evet arkadaşlar, sanırım bugünlük de bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde biraz ilerleyeceğiz yine. Ee, her şeyi göstermeyeceğiz artık.
mı?
Ee, evet, bugünlük de bizden bu kadar. Gel Emin, bir son poz verelim. Herkese iyi günler, iyi eğlenceler.